Merhaba arkadaşlar. Makrozodyak Rüveyda İrem Akalın'la Astroloji kanalıma hoş geldiniz. İnşallah hepiniz iyisinizdir. İyi olmanızı temenni ediyorum canı gönülden. Evet arkadaşlar, şimdi gündemimiz gene yoğun tabii ki. Bir Merkür Retrosu var. Merkür Retrosu'nun zaten Venüs Retro, hemen 17-18'inde bir dolunay var. Hemen arkasından ay düğümleri burç değiştirecek. Yani gündemimiz yoğun. Ve ben elimden geldiğince sizlere yayın yapmak istiyorum tabii ki. Şimdi bir Merkür Retrosu ile girelim diyorum. Tabii Merkür Retrosu ile alakalı konuya girmeden evvel arkadaşlar kanalıma abone olursanız, beğenirseniz, yorumlarla beni desteklerseniz, hatta hangi konularda bilgi almak istiyorsanız o konularla alakalı da hani bana yazarsanız ben de bilgi almak istediğiniz konular dahilinde canlı yayın yapabilirim, yayın yapabilirim ve birbirimizi bir şekilde taşıyabiliriz sevgili arkadaşlarım. Şimdi Merkür 13 Ocak günü sabite giriyor, yani durağanlaşıyor ve 16 Ocak'a kadar da durağanlaşacak. Daha sonra 15 Şubat'a kadar ki süreç içerisinde zaten Merkür Oğlak'ta kalacak ama 16 Ocak itibariyle retroya geçiş yapacak. Şuradan da hemen göstereyim. 16 Ocak itibariyle Merkür tam retrosuna başlayacak. Tabii ki bugünlerde artı bunun dışında Merkür veya herhangi bir gezegen retroya girerken ve retrodan çıkarken durağanlaşır. 1 ile 7 Şubat aralığında da Merkür gene durağanlaşacak ve o dönemde Venüs'ün de durağanlığı söz konusu arkadaşlar. Bu yüzden özellikle 13 Ocak 16 Ocak, 1 Şubat 7 Şubat aralığında elektrikli aletlerinizde, bilgisayarınızda, işte telefonunuzda sorunlar yaşayabilirsiniz. Dikkat etmenizi öneriyorum. Belgelerinizle ilgili konularda da dikkat edin. Sahte evrak, sahte imza gibi konular gündeminize gelebilir. Hırsızlıklarla alakalı konular yaşayabilirsiniz. Kredi kartı, cüzdan gibi özel eşyalarınızı da bulmakta zorlanabilirsiniz bunun yanı sıra.
Fakat Merkür'ün retrosu veya retrolar bize bazı şeyleri geri döndürür. Geri dönüşler sağlatır. Şimdi Merkür'ün retrosu mesela bulmakta zorlandığınız bir eşyayı bulmanızda size fayda, yardım da sağlayacaktır. Kaybettiğiniz şeylerle alakalı ve ben size şöyle bir tüyo vereyim arkadaşlar. Merkür S zamanı bir şeye, bir yere kıstırılır. Kaybettiğin mesela o dönem bir şey kaybettiyseniz bilin ki bir şeyin arasına veya bir yerin arasına sıkışmıştır. O kaybettiğiniz işte bir evrak olabilir, bir kredi kartınız olabilir. Şimdi nereye bakacaksınız? Siyah eski eşyanız varsa oraya bakabilirsiniz. Çalışma masanıza bakabilirsiniz. Çalışma masanızın çekmecenin alt bölümlerine bakabilirsiniz. Cam kenarına yakın, dipte hani olabilecek, işte cam kenarına yakın bir dolabınız varsa ve o dolabın yere yakın olan hani işte bir çekmecesi varsa mesela veya o bölgede arka tarafta kaymış bir alanı varsa, yani böyle dolabın içerisinde, oralara da bakabilirsiniz eşyanızı bulmak adına. Çünkü eşyanız bir yere sıkışmış olacak, bir yere takılmış olacak. Kitaplığınız olabilir, çalışma masanız varsa onun alt bölümlerine bakacaksınız. İşte anahtarınızı mı kaybettiniz? Alt böyle hani karanlık, izbe, kiler gibi yerler de olabilir. Veya kitaplığınızın, çalışma masanızın veya dolabınızın cama yakın böyle alt bölgesine, yani çekmecenin alt tarafına bakarsanız çekmecelerinizin büyük ihtimalle Merkür Retrosu'nda kaybolan şeylerinizi büyük ihtimalle bulabilirsiniz. Tabii ki devletle, teknolojiyle ilgili konularda da Merkür Retrosu, Venüs de retro zaten bu dönemlerde olduğu için tekrarlar yaşayabilirsiniz. Olmadık evrak işleri çıkabilir, olmadık muhasebe işleriyle uğraşmalarınız gerçekleşebilir. Muhasebe işlerinize de bu dönemde özellikle ödemelerle alakalı konularda dikkat etmenizi öneriyorum. Kredi, borç, işte ne bileyim ödemeler çerçevesinde devletle alakalı, bürokratik ödemelerle alakalı konulara ekstra önem gösterin diyorum arkadaşlar. Olumlu anlamda eş zamanlılıklar yaşayacaksınız. Zaten Venüs retro. Bir de Merkür de aynı burç enerjisi içerisinde retro olacağı için, Kovadan Oğlağa geçiş yapacağı için eş zamanlılıklar yaşayabilirsiniz. Maddi anlamda, arkadaşlıklar anlamında, işte ne bileyim bir anda hani birileriyle hiç ummadığınız anda karşılaşabilirsiniz. Geri dönüşler yaşayabilirsiniz.
Yani zor, hani çok zor artık dönmesi dediğiniz kişi size dönebilir. Bu gibi şeyler yaşayabilirsiniz. Artı dileklerinizin gerçekleşmesi için de bol dua edebilirsiniz. Retrolar bu durumlarda inanılmaz çalışır arkadaşlar. Mesela bir iş yeri açacaksanız şubeler adına retro Merkür'ü, Venüs'ü kullanabilirsiniz. Yani bu zamanlarda eğer bir iş yeriniz varsa ve bir iş yeri açacaksanız bu iş yeriyle alakalı işte yarın öbür gün bir şube enerjisi de, hani şubeler de açarım bir enerjisi varsa kafanızdan geçen, evet retro zamanları şube açabilirsiniz. Bu enerji aktif olur. Ekstra Merkür retrolarında Venüs de retro olduğu için aynı burçta, yani Oğlak Burcu'nda retro olacakları için yarım bıraktığınız projeler, evrak işlerinize geri dönüşler yaşayabilirsiniz. Veya eski bir iş yerinize tekrar geri dönüş yaşayabilirsiniz. Eski bir iş yerinizden, eski bir arkadaşınızdan kariyer alanında veya ailenizin hani aile kaynaklı konularınız dahilinde aileden geri dönüşler alabilirsiniz. Eski dost, arkadaş, sevgilinizle tekrardan iletişime geçebilirsiniz ilişkisel anlamda. Tabii bu arada yanlış anlaşılmalar, yanlış yere gitmeler, yanlış algıda yanlışlık, algıda durgunluk, frekans bozuklukları da ister istemez ara ara çarpabilir. Planladığınız mesela bir buluşma gerçekleşmeyebilir, son anda iptal olabilir veya planladığınız buluşma olmaz da başka bir faktör size çalışabilir iyi anlamda. Yani bir şeyler olmuyorsa biliniz ki orada bir hikmet var. O hikmet çerçevesinde demek ki size başka kapı açılacak. Ve hiç ummadığınız anda işte bir tanıdığınızdan, mesela babanızdan, babanızın, ailenizin tanıdıklarından da size işle alakalı konular çerçevesinde özellikle geri dönüşler olabilir. İşe girebilirsiniz. İşle alakalı geri dönüşler alabilirsiniz. İşten çıkma tabii ki durumları da söz konusu. Ama ve lakin ne bileyim çalıştığınız iş yerinden çıkıp eski iş yerinize geçiş yapabilirsiniz. Gibi gibi durumlarda aktif olacak. Merkür arkadaşlar kısacası 2022'de 3 tane retro yapacak. Bu 13 Ocak'ta yapacağı retro ilk retrosu, Merkür'ün ilk retrosu. Biliyorsunuz Merkür bir sene içerisinde ya 3 sefer ya 4 sefer retro yapar. Bu sene 3 retro yapacak. Ve 2022'de 22'nin şöyle ilginç bir enerjisi var aynı zamanda Merkür'ün retrosu açısından. Merkür 3 retroyu da 13 Ocak dahilinde bu ilk retro ile beraber 3 retroyu da hava ve toprak elementi burçlarında icra edecek. Ve yani havada başlayacak, toprağa geçecek. Sonra toprakta bazı hani konuları tekrardan ele alıp sağlama bindirip ondan sonra düşüncelerini ve fikirleri adına gereken hamleleri bizlere yaptıracak. Şimdi tabii ki bu ilk retro, yani 13 Ocak'ta olacak olan retro, bakın gördüğünüz gibi kova enerjisinden başlıyor ve ilerledikçe Oğlağa, yani toprak enerjisine geçiş sağlayacak. Toprağa geçtiği an itibariyle de bu ne demek? Havadan toprak, havayla başlayıp toprakla ilerlemek ve işte topraktan sonra ileri hareket etmek. Burada ideallerimiz, dileklerimiz, umutlarımızı sağlama bağlamak için, hedeflerimize tekrardan yönelmek için, kariyer odaklı başarı için, ilhamları çalıştırmamız için bize bu Merkür Kova retrosu Oğlak'ta devam ederek bize kariyer, hedef, sağlamlık, yatırım maksatlı bize yollar açacak. Tabii bizim burada bunu güzel kullanmamız çok önemli olacak sevgili arkadaşlarım. Merkür Retrosu esnasında Venüs'ün de retro ve S enerjisi olduğu için arkadaşlar, geçmişe yönelik bağımlılıklarımızla alakalı, takıntılarla alakalı, bağlılıklarımızla alakalı, zincirleme, kendimizi zamp gibi hissettiğimiz enerjiyle alakalı sorumluluklar, görevler, yapılanmalar, yapılandırmalarla alakalı konularda kendimizi hani çıkarlar çerçevesinde, hesap kitaplar çerçevesinde aşağıya çekmemeye çalışalım. Çünkü geçmişe dair hatıralar da, özellikle belki de kötü hatıralar veya kötü hani sözler zihninizi bulandırabilir. Şiron enerjisi açısından ve bu enerji de sizi huysuzlandırabilir. Kemik ağrıları, diş ağrıları ile alakalı konularda, yani kemiksel her türlü konuda Merkür Retrosu, Venüs Retrosu ile beraber aktive olabilir. İşte dizleriniz ağrıyabilir, diş çektirmek zorunda kalabilirsiniz ki dolunay geliyor, belki mecbur kalabilirsiniz. Bu gibi konularda da tedbirlerinizi alın ve sizden ricam geçmişe takılıp geçmişle alakalı olan irdelemelerinizden kurtulun. Geçmişteki yapılan hatalardan ziyade önünüzdeki hedefler için yeniden kendi düzenlemelerinizi ve yapılandırmalarınızı aktive etmenizi tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlarım. Bu enerji de bu şekilde aktif olacak ve 15 Şubat'a kadar Merkür Oğlak Burcu'nda bir kere kalacak. 15 Şubat enerjisi içerisinde şu 15 Şubat'a getireyim. 15 Şubat'a kadar da Merkür, bakın Merkür şu anda 3 Şubat, 4, 5, 6, 7. 7 Şubat'ta Merkür'de Venüs'te retrodan kurtuluyorlar. Ve bu arada da Mars, Venüs, Merkür ve Plüto zaten hani yıllardır Oğlak'ta. O da bir kova enerjisine geçme yapacak 2022 yılında. Burada bakın bir kova stelliumu var. Yani her şeyi sağlama bindirmek için, sağlam adımlarla, güvenilir adımlarla gitmek için buradaki retroları, yani şu enerji içerisindeki retro enerjisini kendi lehinize yeniden yapılanmak, eksikleri tamamlamak adına kullanabilirsiniz. Geçmişe takılıp sen sorumluluklar veya görevler çerçevesinde aile, ebeveynlerle alakalı konularda şironik enerjiyi içerisinde veya işte suçlamalar, aşağılamalar çerçevesinde sakın kullanmayın. En güzel enerji zihninizi kullanın, yazın, kendinizle alakalı organizasyonlar yapın, kendinize ödevler verin, sorumluluklar verin ama siz verin. Zaten kendi hayat silsilesi içerisinde bazı sorumluluklarımızı tamamlıyoruz. Ama siz de kendinize işte düzen, disiplin anlamında kurallarınızı koyun. İşte ben bundan sonra şöyle şöyle yapacağım falan gibi. Veya işte evraklarınızı düzenleyin, kendinize yeni hedefler belirleyin. Daha doğrusu eski hedefleriniz çerçevesinde yeni hedeflere gitmek için eski tamamlayamadığınız her şeyi tamamlayın. Yatırım maksatlı veya işte kariyer maksatlı, aileniz adına, sevdikleriniz adına bu gibi konuları kendi adınıza da çalıştırabilirsiniz. Ve dişlerinizle, dizlerinizle, kemiklerinizle alakalı konularda sağlık sorunları da çıkabilir. Bu sorunları da görmezden gelmeyin diyorum sevgili arkadaşlarım. Evet, güzellikler diliyorum, iyilikler diliyorum. Kendinize iyi bakın, kendinize iyi davranın. En kısa zamanda tekrardan görüşmek üzere.